Yaklaşık bir buçuk sene önce Tüprak Madencilik'ten, e, bu Tüprak biliyorsunuz Kanada merkezli Eldorado Gold Corporation'ın Türkiye'deki şirketi. O e, Yozgat, işte Sarıkaya burada yedi tane sahayı bize sattı. Biz de halka açık şirketimiz Enerya'ya Ahlatcı Altın İşletmeleri olarak aldık. E, burada ne kadar ne var diye e, araştırmaya başladık. E, burada e, durum tespiti yapalım önce dedik. Ne kadar vardır, nedir? Tabii e, bize devrederken burada iki yüz elli üç yüz bin ons e, gibi bir şey var denildi. Onun üzerine e, tamamen iki şirket arasında pazarlık yaparak aldığımız bir şey. Bağımsız e, şirket Mitus'a bir durum tespiti yapın, bunu araştırın dediğimizde işte onlar gerekli sondaj çalışmaları, onlar yaptı, hepimiz yaptık. Bir durum tespiti yaptık. Sahanın, yedi sahanın yalnızca bir tanesinde, bir tanesinin de bir kısmında. Burada dokuz yüz yirmi yedi bin ons altın tespit ettik. Efendim öbür yapamadığımız daha e, bir bölümü daha var. Oradan da sondajı yaptığımızda bunun artacağını düşünüyoruz. Nereye kadar artar? İnşallah e, bir buçuk milyon onsa gider. Böyle. Bu tabii Yozgat'ımız için de çok önemli. Ee, burada e, bu altını çıkarttığımızda aşağı yukarı beş yüz kişi çalışacak. beş yüz de onun e, dolaylı olacak. bin kişi burada e, çalışacak. Altın e, yaklaşık bu halde ise dört milyar dolar civarında. Bu ekonomimize büyük bir destektir. Diğer altı tane sahamızdan da inşallah bu, bu gibi bunu destekleyen veya bunun bir kısmı olan e, rezervleri de tespit edeceğimizi düşünüyoruz. Çalışmalarımız başladı. Şu anda elli kişiyle sahadayız. Sondajlar yapılıyor. Efendim, e, işte önümüz kış, ona rağmen devam edeceğiz. E, yani e, ilk altını herhalde bir buçuk yıl ya da iki bin yedinin başında, yirmi yedinin başında alırız diye düşünüyoruz.